Selam uşaklar. Bugün araba yarışı oynayacağız. Evet, araba oyunu oynayacağız sizinle. Uzun zamandır oynamıyorum. Şimdi ben bu oyunu indirdim millet. Bir şey de yaptım. Video dışı oynadım. Oyun Türkçeleştiriliyor. Bu güzel. Ee, onun dışında kötü yönlerini de söyleyeceğim size. Yakıtı bitiyor. Kötü yönü bu. Bir de ne vardı burada, bir dakika. Birkaç gündür oynamıyorum bunu. İndirelim. Bir hafta oldu mu bunu indirelim? Yok ya, bir hafta olmadı. Bir dakika. Açacağım. Burada karakterimiz şu an Türk. Görev almak, işe başlamak onun en sevdiği hobisidir. Özgüveni yüksek, gerektiği zaman samimi olan bu karakter girişimciliğiyle ön plana çıkmaktadır. Şey var bir de. E, yabancı adamlar da satın alabiliyorsunuz. Kökeni Amerikalı olan var. Bu Türk. Bizimki Türk şu an. Oyunu Türkçeleştirdiğim için direkt karşımıza Türk çıktı. E, arabaları denerken millet şu üstte para gibi bir şey var ya. Mesela diyelim bir araba alacaksınız garajdan. Onu size parayla denetiyor. Denedim, paramı yedi. on dört buçuk lira vardı o yeşil şey. Burada denedim araba. Yedi parayı. Dedim bir bakayım nasıl bir şeydir diye. Şu an hesabım kapalı. Telefonda aşağıda şarj olduğu için interneti açamayacağım. Park yapıyorsunuz oyunda. O güzel. Park yapma olayı güzel de. Diğer odada olduğum için hamsiler bu odadan daha çok ses geliyor dışarıdan. Neyse. Heh, bundan bahsediyorum işte. Gerçek hayat gibi. Oyunu çalıştıracaksın, kemerini takacaksın, bilmem ne yapacaksın. Benim en nefret ettiğim şeyler. Neyse işte kurallara falan uyacaksınız burada. Tıpkı gerçek hayat gibi. Ve ben bunu sevmiyorum. Hani şey vardı ya. Asfalt sekiz. O daha güzel. Oynamış mıydık onu, ne etmiştik bilmiyorum. İşte arabaya böyle park ediyorsunuz. Çarpma cezası yedim. Ondan sonra burada ne vardı? Çevrim içi oynayabiliyorsunuz. Online oynuyorsunuz. Yarış falan yapıyorsunuz da. Benim telefon aşağıda, internet ondan bağlandığım için şu an telefon yanımda yok. Wi-Fi de olmadığı için. Üzücü durum. Zamana karşı modu varmış. Ben bayağı oynamışım. beş tane oynamışım. Bir tanesiyle başlayalım tekrar. Oyun güzel de arada atıyor. Durduruldu hatası veriyor.
Biraz da kasıyor. Benim tabletten midir artık bilmiyorum. Buradan işte arabayı çalıştırıyorsun. Kemerini takıyorsun. Kontrolleri de ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyon da yapabilirsiniz ama ben direksiyonu şey pek sevmediğim için o yüzden şey yaptım. Böyle yaptım. Kontrollerle daha iyi oluyor. Direksiyonla uğraşamıyorum yani çeviremiyorum onu. Bazı oyunlarda şey var. Sadece yön tuşları var. Öyle olanları daha çok seviyorum ben. Çünkü uğraşmıyor. <laughs> Uğraştırmıyor çünkü. O daha güzel. Arabayı şey yapmazsanız millet, o anahtarla şey yapmazsanız yürümüyor araba, gitmiyor. Arabalar zaten yürürler. Gitmezler. Has, ananın geçemedim. Video dışı çok güzel oynuyorum ama video içi o perfectlik gidiyor. Her zaman gibi ben. Ben ve benim şeylerim. Bir de oyunda yakıt bitiyor. Onu da parayla alıyorsunuz. Ya da süresinin dolmasını bekliyorsunuz. O da sıkıntılı. Basalım şuna. Ay, sıcaktan başım ağrıdı ya. Dön dön. Dön. Dön bebeğim. Dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürme. <laughs> Ya bu nereden geldi aklıma bu şarkı? Benim aklıma niye bu aralar böyle şarkılar geliyor ya? Kazandım. Şimdi oynadığım yerleri siz görmediğiniz için tekrar oynuyorum. Bakayım kaçıncı bölümdeyiz acaba? Sonra oyunda başka ne var? Bak göstereceğim size, dur. Duyun. Göstereceğim. Mesela şu kenardaki ne işe yarıyor? Ben onu bilmiyorum. Ben araba hayatımda kullanmadım ki. Oyunlarda hep biliyorum. O da yön tuşlarıyla. Sağ sol. Bu kadar ya. Lan! Lan lan lan. Lan. Ananın. Ya dönme de. Nereye gitti abi bu? Ya diğer odaya alışmışım ya millet. Burada bir tuhaf oldum. Bir garip oldum. Burada hiç video çekmediğim için. Diğer odama alışmışım. Odamı istiyorum. Odamı istiyorum. Odamı istiyorum.
Lan cir. Cir şuraya. Cir ula cir. Ha bu karı da nedir arkadaş? Benim videoya girmem mi bekliyor? Sabahtan başlayır riv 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 riv. Ağustos böceği gibi ya. O bile işlese susay. Bu nedir? Bir karı var oradaki. Daha doğrusu bir karı değil. iki üç karı var. Riv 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 riv. Bu kadar konuşulur mu ya? Benim boğazım ağrıyor iki dakika fazla konuşunca. Gerçekten. Mesela uzun videolar çektiğim zaman Kırmızı Case olsun, Romantizm Kulübü falan olsun ya da elli dakikalık başka kırk otuz dakikalık işte videolar olsun. Onları çekerken benim boğaz ağrısından ölüyorum. Bu karı susmay. <laughs> Karı susmay. Karı sus. Sus karı. Seni arabayla ezerim ha. Sus karı. Videoda çok güzel oynuyorum ama videoya girince bok oluyor. Bu nedir ya? Mükemmel olmak isterken daha çok battım. Neyse başka burada ne vardı? Dur bakalım. Gündüz diyor. Bu gündüz neydi? Ben bunu oynadım mı? Biraz oynamışım galiba. Dur bakayım neydi bu? Unuttum. Ya. Bir de kırmızı ışıkta durmanız lazım. Tüh Allah cezanı. Nereye gideceğimi göstermiyor ki. Ha bu gezmelik. Ha bunu geziyoruz sadece. Bunu denememiştim galiba. Hatırlamıyorum çünkü. Ha, bu şey. Yo. Bu ne lan? Ha bu şey. Kurallarla beraber şey yapacaksın diyor. Kurallara uyacaksın diyor. E ben böyle olacaksam normal araba sürerim. Oyunda niye araba kullanırım ki? Çok saçma. Allah'ım ya. Üf. Zaten ben bu kafayla ehliyet alamam da. Ben G T A'daki gibi herkese çarpmak istiyorum. Gece varmış bir de. Yarış modu varmış. Yarış modunu oynamışım. üç bölüm. Sizinle beraber de oynayalım da. Umarım durduruldu hatası vermez. Bana verdi çünkü. Video dışı oynarken. Ay omuzum kaşınıyor. Sırtım kaşınıyor. Dur bakalım. Ananın... E bu adam niye gelmiyor? Arkamdaki adamdan bahsediyorum. Uçuyorum bebekto. Gel yakala beni.
Neyse ki araba aşırı kaymıyor. Böyle aşırı kayan arabalar hiç sevmiyorum. Sevmem. Kaymayacak araba çok. Birazcık kayacak. Ha buradan mı dur? Ha. Arkamdaki adam nerede ya? Arkamdaki adam arkamda kaldı herhalde. Ya da başlamadı. Süslük duruyordu orada. Ben bilmiyorum ki. Kazandım Mehmetto. Bu da yeni lafım. Türkçe'ye yeni kelimeler ekliyorum arkadaşlar. Bebekto, bebekum, minikum, minik tom, hayatom, aşk tom. Böyle şeyler işte. Minikum gibi kelimeler bana aittir. Patenti bana ait. Uf, mavi araba çok güzelmiş lan. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Benim araba külüstür ya. Şu anda piyasada dünyanın parası herhalde bu araba. Her şey pahalı, çok pahalı. Lan! Dön bebekum. Ya diğer odamı özledim ben aslında. Orada o kadar ses gelmiyordu. Burası tam yola baktığı için ve açık yaka olduğu için direkt sesler buraya geliyor. Oraya o kadar gelmiyordu. Tamam oraya da geliyordu ama bu kadar değildi ya. Bu kadar değildi. Sabaha kadar buradayız. Başıma gelenler. Odamdan doğdum sonunda. <laughs> Ağlayacağım la. Vallahi ağlayacağım. <laughs> Aa, yakıtım bitti. İşte ben bundan nefret ediyorum. Oyunlarda ben bundan nefret ediyorum. Criminal Case'de enerji olayı vardı. Bunda yakıt bitiyor. E, Romantizm Kulübü'nde de çay olayı var. Bölümü bitirmek için, oynamak için. Ben böyle şeylerden nefret ediyorum ya. Cidden. Yakıtım bitti. Param yetiyor mu? Dur bakayım. Aa, yakıt bu. Yakıtı doldur kırk. yirmi beş liram kaldı. on tane yakıtımız var şu an. Üçüncü bölümden devam edeyim. Yarış modundan devam ediyorum bebek to. Wi-Fi olsaydı online'da oynardık da Wi-Fi'm şu an. Telefonum altta. Bağlanamadım. Neyse. Oyun güzel ama dediğim gibi kontrolü şey olsun. Bir de bu yakıt olayı. Bir de durduruldu hatası veriyor bende. Onlar hariç oyunu beğendim. Play Store'da oynarken buldum millet bunu. Dedim uzun zamandır araba yarışı falan oynamıyoruz. Dedim bir oynayayım. İndirmesi de bir virgül iki gigabyte.
Yani indirmesi de çüş. Ay nasıl geri geleceğim? İşte bundaki bu şeyi sevmiyorum. Heh. Ben bunu sevmiyorum işte. Ben böyle kontrolle uğraşamıyorum, anladın mı? Yok geri al, bilmem ne yap. Dediğim gibi kontrolleri sağ soldan ibaret olsa çok güzel olur. Oyun sonuçta bu. Sen bunu niye zorlaştırıyorsun ya? Ayarlardan yap orayı işte. İsteyen öyle oynasın, istemeyen böyle oynasın. Bir direksiyonlu vardı orada, bir de bir sağ sol vardı. Direksiyonlu demek yapmaya kalksam hiç yapamam. Manuel. La! Araba salaklaştı, bir dakika. Salaklaştı araba lan. Dedim ne oluyor tövbe station. Bir bölüm daha oynayalım da bu gece şeyine de bakalım. Gece ne yapıyorduk burada? <laughs> Şey gibi bir videomda biri itiraf mı ne bir şey yapmıştı da seni izliyorum sonra gece yazmış, devam yok. Gece korkuyormuş. Sonradan dedi bana. Bir videom bu korkmama challenge'larda mı ne? Korkuyormuş. Gece yazınca gerisi kalmamış. <laughs> Ay ne komikti o ya. Nereden ne geldi aklıma lan? Böyle seviyorum böyle <laughs> komik yorumları. <laughs> Komik şeyleri. Bayağı gülmüştü ona lan. <laughs> Ne yapıyorsun? İyi ki araba kaymıyor dedik anasını satayım. Salaklaştı araba. Yakıtı bitiyor. Türkiye şartlarındaki oyunu mu yaptınız? Ne yaptınız? Bir lamacık yakıt alıyorsun, o da iki dakika gidiyorsun bitiyor. Türkiye şartlarında bir oyun. Bu neydir ya? Oyunda da bizi parasızlık buluyor. Anasını satayım. Hayat pahalılığı, o pahalı, oyun pahalılığı. Burada da buldu bizi. Bu neydir? Of. Şimdi karakterimizi değişebiliyorduk değil mi? Evet, göstermiştim onu size. Arabaları nereden bulmuştum ya? Hah, araba mağazası. Açıl bir. İşte arabalar böyle mi? Bunları denemek için test driver'a para veriyorsunuz. Yedi buçuk. Satın alması da otuz beş bin. Şunu ben denedim.
Ha, ilkten paraydı. Şimdi yakıt istiyor. elli tane yakıt istiyor. Hiç güzel değil bu. Pek iyi gitmiyor bu araba. Bu da aynı elli lira yakıt mı? Yedi buçuk. Tofaş'ı niye deneyeyim ya? Ana. Birden bir kuş sesi geliyor. Ana şu ağaçtan geliyor millet. Bizim burada bu tarafta ağaç var da. Ay çok tatlı. Kuş sesi geliyor. Anam kuş sesi geliyor millet. Güvercin de olabilir. Ay çok tatlı. Diğer odada ağaç olmadığı için. <laughs> Kuş sesi geliyor lan. Bunu da yaşadık. Videomuzda bunu da gördük. Genellikle martı sesleri falan geliyordu. Uçak sesi geliyordu. Araba sesi geliyordu. Benim videomda gelmeyen ses kalmadı. <laughs> Kuş çok tatlı lan. Lasos. Videomu mahvetme. <laughs> İşte gece buradan geçiyorsun, geziyorsun herhalde. Bu da böyle bir şey. Kuralları ihlal etme diyor. Bu eğitim tamamlama şeyi galiba. Kuralları ihlal ettim. Anasını ağlattım. Şerit merit kalmadı. Bakalım nereye gidiyoruz? Dur. Oğlum güvercin ötüyor. Çok tatlı lan. <laughs> Bir bunu duymamıştık hamsiler. Bunu da duyduk. <laughs> Burada var böyle kapının önüne geliyor güvercinler falan. Ağaca konmuş. Şurada ağaç var da. Ağaçlar daha doğrusu bir sürü. Ne biçim bir yer ya. Şehrin göbeğine ağaç dikmişler. Daha doğrusu evlerin içine dikmişler. Şehrin göbeğine dikebilirler de. Evin içine niye dikiyorsun onu? Nedir yani? Ananın çarptım. İşte böyle hamsiler. Bu da böyle bir oyun. La sus. <laughs> Ay. Oyunu burada bırakıyorum. Oyunu beğendim ama Asphalt sekiz kadar değil. Bir tane daha bir araba yarışı oynamıştım. O da güzeldi. Unuttum adını da. Bulursam eklerim şeylere. Of. Her neyse hamsiler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.